La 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 la. Kika papik. Ken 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 ken. Patat. Sa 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 sa. Ken sam plalong. Anchera bank. Omachira tesapov. Yeah. La pinga like a tesas on patatesas. Antistabrona like paprasans. My princess a lot of fignasos. Let's go, let's go baby, I'm papaps. Evet çocuklar, geldik. Merhabalar, şöyle geçelim, bir sırada yokmuş. Bilet de göstermeye gerek yok, telefonumda var. Aman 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 aman, bir sürü hediye var. Yok artık, sevgililer günü hediyesi var. Bunları babana verelim. Baban yok ama. Ühü, babacığım babacığım babacığım, neden yok benim babacığım? Kötü anne bana baba yapmamış. Ya baba yapmamış ne demek? Evlenmek istemedim. O zaman biz nasıl? Doğurdun. Evlendim ama boşandım. Olamaz mı? Olamaz. Neyse hadi eve gidip şey yapalım. Çişimizi yapalım. Anne. Yani hediyeler açalım, pardon. O zaman eve gidelim. Evet. Geldi. Neden her zaman hediyeleri ben taşıyorum ya? Testlerde F alan ben değilim ama. Otur bakayım. Sen otur. Bir, birincisini açıyoruz. En son sevgililer. Çok güzel. Ee, çantaya bakın ya. Harika bu çanta. Ben bunu alıyorum. Aa, bu çanta da çok güzel. Bu da çok güzel. Ya sevgililer günü en son. Ya bu da çok güzel. İçinde bir de eşyaları var. Şimdi sevgililer günü bir. Bu, bu. Harikalar maşallah maşallah. Bu bana mı? Ay canım kızlarım. Anne biz bir şey yapmadık ki. Doğru ya, siz almadınız. Köpeklere bakın. Kedicik seni satıyorum, ben bunları alıyorum. O posta kutusu. Ay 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 ay. Üç, iki tane çiçek. Seni yerim bunları. Kim vermiş bana? Aman aman.
Neyse. Canım kızlarım benim ya. Bunu ben alıyorum valla. Bunu da ben o zaman bak. Papyonu var. Bunda çok güzel yakasında bir şey var ama adını unuttum. E yakası işte. Dedin ya. Ya o değil ya, sana her şey bulaşma. Çok kızlar. Tak bakayım şunu. Bak eşit oldu şimdi. Ama benim boynuma takılan şey yok. Uf. Tamam sen tak o zaman. Şimdi eşit oldu. Of kızlar, beni deli etmek zorunda mısınız? Zorundayız herhalde. Of kızlar of, gerçekten deli deli etmek zorundasınız ya. Üf, bıktım sizden, bıktım sizden. Neyse. Benim çok tuvaletim geldi. Ben gidip saçımı yaptıracağım. Kuaföre gidiyorum ve hiç kimse yaramazlık yapmayacak. Tamam mı? Ya tamam anne ya. Tamam anneciğim. Ben gidiyorum lan. Of. Çok sıkıldım. Lan anne ya. Bir saniye olmadı. Sen eve geldin. Eve gelmeseydin keşke. Ayşegül. Üf, gitti. Ne var kardeşim ya, Ayşegül Ayşegül diyorsan biz sadece bir kere dedim. Of tamam. Üf. Neyse. Çantalarımızı alalım. Bakımımızı yapalım. Bu ne? Ne bu ne? Ben ne bileyim kızım ya. Benim çantam çok güzel, çok güzel. Benim çantam çok güzel. Hatta içecek de var. Benim çantam fazla güzel, fazla güzel. Ha bakma, benim çantam da çok güzel. Bak hatta içinde gözlük var. Bir de iki tane çiçeğim var. Hey. Beyaz olan benim, öyle anlaştık. Gel köpecik. Köpecikler uyuyacak kızlar. Hemen odanıza. Tamam anne. <laughs> Anne bu arada kardeşim ve al. Lan sus. Aferin sen de bir susmuyorsun. Anne al bunlar senin olsun, bunları biz alalım. Ya yine pislik kedi benim başıma geldi ya. Köpeğiyle kediyi değiştirmek isteyen var mı? Ya ben uyuyorum. Hadi ben de pijamalarımı giyeyim.
Evet, şimdi pijamını giydim. Benimki flamingolu daha güzel. Ama benimki deniz manzaralı. Ya ne yapayım lan? Hadi uyu. <laughs> Fe alana birkaç des. Hiya hiya ha. Fe alana birkaç des. Hiya hiya ha. Fe alana birkaç des. Hiya hiya ha. Lan anne bir sus. Ay lan anne bir sus lan. Gıcık ya, sen sus. O sen sus asal lan. Lan demesen olur mu? E sen de dedin lan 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 lan. Ama sen şimdi daha fazla lan dedin. Ben şu an sadece bir tane lan dedim. Şu an bir daha aynı şey dediğim için iki oldu. Senin git be matematik vakası. Ya saç matematik vakası. Ama matematikten A aldım. Sen de F aldın. Eee ne olmuş? Matematikte iyi değilim yani. Sen de matematik vakasın. Matematikte iyi olduğuna göre. Lan sus be. Lan dedin. Sen de şimdi dedin. Bak senin gibi davranmaya başlayacağım. Ne kadar kötü olduğunu göreceksin. Hep böyle sağlıklı şeyler yiyorsun bu arada. Bak çantam bile sağlıksız. Çantama kim dedi sağlıksız diye? Kim dedi kalitesiz diye? Ben dedim. Duymadın mı Sar? Yani seni bin verene bir oy oy oy. Ne diyorsun ya? Seni gidin matematik vakası. Senin oyunların içinde de matematik var bir kere canım. Benim. Senin araba yarışlarında da matematik var. Ha ha çok var senin de matematik vakasından. Oo, o, o zaman matematik olsaydı benim oyunumda sen benim oyunumu oynardın. Ama oynamıyorum çünkü bu zararlı bir matematik. Ee, e sen de ineksin işte. Ya inekler möler ama. O sırada ben. Mü. Neyse. Ama bak şimdi ve inekler pırcaba. Ya. <laughs> Ve popoları kokar. Herkesin poposu kokuyor canım. Ve özellikle senin. Koklayayım bakayım. Evet popom çok kokuyor. Neyse.
Şimdi seni yapıp kokam bana. Arkadaşlar arkadan biraz ses gelebilir. Of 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 of, bıktım seninle kardeş olmaktan, aynı odada kalmaktan. Ben sanki ki çok memnunum ya. İyi geceler. Ve sus. Ay bir fenalık geldi. Çok mu sıcak ya? Bak sen konuşunca bayağı sıcak oluyor. Bazen de soğuk. Uf, tamam uyuyorum ya. Örtümü ben üstüme almam ne var. Ben de hiçbir zaman almıyorum zaten. Sonra nasıl olurum okula gidiyor. Bugün okula gitmedim. Bu yüzden bu sayede ben de gitmedim. Aa, ders çalışmam gerek. Bugünün ödevini yapmadım. Dünkünü de senin yüzünden yapmadım. Öf. Ders çalışmam gerek, ders çalışmam gerek. Bence sen de çalışmalısın. Oh tamam, demek çok istedim. Ne yapıyorsun? Ya neden defterine inek yazıyorsun? Bir inek resmi çizmiş. O senin o inek resmine. Of, seni artık hiç sevmiyorum. Seni ben hiçbir zaman sevmiyordum ki. Ben seni küçük bir sevmiştim ama. Ama küçük. Sevmişsin işte, sevmemişsin. Aynı şey. Anne. Ah, tamam geldim ya, alın sütleriniz. Çilekli. Anne ya. Sana, sana çikolatalı süt al demiştim. Çilekli aldı. Ya olabilir, çilekli daha güzel. Hem ikisi de güzel aslında. Ben mutfaktan biraz yiyecek alacağım, acıktım çünkü. Aa, biz akşam yemeğini de yemedik. Hiçbir şey yemedik biz. Biz her şeyi yaptık. Bıktım artık ya. Bundan. Her hep aynı şey. Kavgalar falan filan. Çok sıkıldım artık bu evden. Kaçsam mı acaba? Ama ben akıllı kızım. Yani kaçamam bu yüzden. Aman neyse be. Uyuyayım bari.
Master master hi, master hi, ettim ettim hi. Neyse. Tuvalete gideyim bari. Tuvalete gideyim bari ne be. Annemin odasına gizli gizli girdim. Cappuccino'sunu içtim. Dürbününe kırdım. Sonra da güldüm. <laughs> Ve bir dayak attım. Üzgün ama ablamın köpeğine. Ya benimki çok çirkin ya. Bir tek kurtarıyorsun hanım. Buna bak, çok tatlı bir çiftlik köpeği gibi bir şey. Baktım artık zaten her zaman neredeyse yiyecekler şey oluyor. Ben kendimi şurada atacağım. Kardeşim kapatır mısın? Kapatmam valla. Sütlerimizi buraya mı koyuyoruz? Neyse buraya koyayım bari. Buradaki benim ha. Mıştı mıştı hay mıştı hay mıştı mıştı. Uf, bir susamadım vallahi ben de. Bu ne? Mastı mastı ha mastı ha mastı mastı hay. Ben acıktım. En azından annem bir aşçı. Yaptığı mis keklerden yiyeyim. Aa, burada mis kek yokmuş. Bir tane yiyeyim, kapağını kapatayım ben çünkü akıl çocuğum. Yani kardeşime de akılsız demiyorum tabii yaramaz olduğu için ama biraz akılsız gerçekten. Aa, işte el yapımı yaptığı kek burada. Oo, çok güzel görünüyor. Aman aman aman. Aman. Uy, biraz aceleciyim galiba. Bunu çöpe atayım da fark etmesinler. Yeş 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 yeş. Bunlar sütleri buraya, sütleri buraya, sütleri buraya. Bitter çikolata. Neyse, çok konuştum. Uh, uh, uh. Ben çok güzelim ama. Anne, uyan, sabah oldu. Aman. Uy, sabah mı oldu meleğim? Hemen kalkıyorum. Uy, bunlarla uyumuşum. Neyse. Taşınıyoruz anne, taşınıyoruz, taşınıyoruz, taşınıyoruz. Bana baba gerek, baba, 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 baba. Sana baba gerekmiyor kızım. Dana kadar posunsun işte.
Ühüm püm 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 püm. Anneannem gelecek bugün bize. O yüzden davulumu hazırladım. Kızım sen neden davulunu hazırlıyorsun? O davulunu hazırlayıp gelecek. Ha doğru ya. Hatta geldi sen uyurken. Nenen. Anneanneşkon geldi. Mutlu mutlu ha mutlu ha mutlu mutlu. Bak. Amanin. Amanin amanin amanin. Amanin amanin amanin. Amanin merhaba kızım. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Mım mım mım. Kızım. Öpüşelim biz, evlenelim kızım. Neyse tamam yeter ya. Oy merhaba güzellik. Ay aynı giymişsiniz benim meleğim ya. Merhaba. Ben Anaş. Anaş. Merhaba. Al davulun. Uf tamam ya, davulumu alın. Al kızım. Ben şöyle koyayım anne, anneciğim. Anne bu çok kaba. Duyabiliyorum küçük kız seni geberteceğim. Aman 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 aman. Ben bunu gidip kardeşim. Alarm alarm alarm, kötü alarm kötü alarm kötü alarm. Bu fırını da kapatmadım. Kardeşim kapanmıyor işte böyle. Neyse. Anneannem geldi. Ne hemen güzel görünmeliyim. <laughs> Ya benim elbisem de artık benim. Of ver elbisemi. Salak. Sen kime dedin salak? Neyse. Bak. Bak benimle gördün. Bunu çok da aldığını söyleyeyim. Kağıtları değiştirdik. <gasps> Hayır bunu yapamazsın. Anne bak matematikte A aldım. O sen misin akıllı çocuk, çalışkan çocuk. O zaman diğeri yaramaz çocuk alıyor. Hayır ben bittim, ben bittim, ben bittim, ben bittim. Oh. Oh oh. Kurtuldum. Amanin amanin amanin. Kim yere çöp attı? Benden başkası çöp atamaz bu yere. Hmm. F mi aldım kız? Ama ama kardeşim değiştirdi. Hayır ana. Ama çocuk biliyorsun. Yani. Ya söylüyor. Bakın adım yazıyor. Sibel Ayşegül yazıyor. Ama Ayşegül benim adım. Ne yalancı.
Of. Bana neden yalan diyorsun? Of. Sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? Ne yapmaya mı çalışıyorum? Gerçekten kendini masum olmaya çalışıyorsun. Ne masumu be? Sana dedim B'ledim bak B, B. Ama sen de B dedin. Seninle kavga açmak istemiyorum. Senin gibi davranıyorum, sana benim gibi. Ve birbirimizi taklit ediyoruz. Oo, sifon sesi girsin araya. Neyse ne alaka bilmiyorum. Ama tuvaletimi yaptım. Uy. Zorba bu, zorba bu F'yi sen almışsın. Adın Sibel değil mi? Sibel Kocalı. Bana yalan söylersen bir çekme alırım. Çünkü ben yüzünden. Evet adım Sibel. <laughs> Sensin yaramaz çocuk. Ama küçük bir F almakla yaramazın ne alakası var ya teyzeciğim? Teyze deme bana, ben bayağı da gencim, otuz dört yaşındayım. Oha. Uy. Kelin var senin, kellon senin. Buraya da su sesi. Bir daha su sesi istiyorum lütfen. Ben. Neyse. Kavga mı ediyorsunuz benimle? Burada videoyu bitiriyorum ve hepinize ceza veriyorum. Kızlar çok ayıp ama. Yaşlı kadını ne hale getirdin? Seni de dövüyorum. Sustum. Yatağı düzenleyeyim bari. Yatağı düzenleme çünkü bozacağım. Hoppala. Ya anne anne neden bozuyorsun? Bana anne deme, ben yaşlı değilim çünkü. Of anne, bu video burada bitsin. Çünkü delireceğim. Oy. Anne her yeri dağıtmana da gerek yoktu. İkisi de not. Önemli değil. Sen evden atıldın. Ve hatta elbisemi de geri ver. Sana verdiğim ikiz elbisesi doğum gününde. Çirkin pislik bunda kal. Git. Sen eski işinde devam et. Bebelak.